O notu niye sakladın Bihter?
Söyledim, atacaktım.
Ben o hakareti hiç hak etmedim. Böyle bir duruma düştüğüme inanamıyorum.
Sen mi ben mi? Ne oluyor sana? Sanki beni suçlar gibi davranıyorsun.
Suçluyorum çünkü. Bütün bunlar çok saçma.
Evet, çok saçma.
Bir daha böyle bir şey yaşansın istemiyorum. Amcamı huzursuz etmek istemiyorum. Birbirimizden uzak duralım Bihter.
Biz aynı evde yaşıyoruz Behlül.
Evet. Ama uzak duralım lütfen.
Sanki gerçekten Adnan haklıymış gibi davranıyorsun.
Ben sadece...
Sen sadece saçmalıyorsun. Bundan sonra görünmez olacağım. Sen de rahat rahat yaşa o evde.
Eyvahlar olsun.
Evet. Evet böyle. Devam edin. Evet şimdi bırakın yüzüstü yatalım.
Çok zorlama sen kendini, yavaş yavaş.
Hamlık var tabii şimdi. Zamanla daha rahat olurum.
Sadece sporla olmaz. Diyet de yapman lazım.
Ay ne diyet yapacak anne? Bir damla zaten.
Yok, karnı kalmış biraz.
Emziriyorum anne, diyet falan yapamam. Ayrıca karnımda da bir şey yok.
Uykunu alamadın o zaman. Agresifsin biraz.
Bugün benimle uğraşacak belli oldu.
Behlül'e de burada rastlarız belki dedim ama gelmedi bak. Ya evin içinde yüzünü gördüğümüz yok biliyor musun? Yeni yılla birlikte hayalet oldu sanki. Evde ismi var, cismi yok.
Ne oldu? Adnan'la tartıştılar mı yine?
Yo.
Bihter Hanım da dernek çalışmalarına başladığından beri ev buz kesti. Konuşacak, gülecek kimseyi bulamıyorum. Behlül'ün eksikliği nasıl hissediliyor bir bilsen.
Ben hiç hissetmiyorum vallahi. Görürsen bizi sulu esprilerinden mahrum bıraktığı için teşekkür bile edeceğim kendisine.
Ev. Alo, ne oldu? Canım, sesi geliyor.
Ağlıyor mu?
Altını açtın mı? Karnı da topluyorsun. Tamam tamam, oyala biraz. Ben hemen geliyorum. Bu bakıcı da iyi yani. Çocuk her ağladığında telefona sarılacaksa yandık. Hadi gidiyorum ben.
Her çağırdığında koşma sen de.
Doruk ağlıyor anne, nasıl gitmem?
Ağlatmasın efendim. Yapsın vazifesini. Çocuktan önce bakıcısını şımartmışsın sen.
Çıkayım hemen. Hadi görüşürüz sonra.
Güle güle. Doruk'u öp benim için.
Ben de öpüyorum Feridun'umu.
Hoşça kalın.
Behlül Bey hoş geldiniz.
Sen her gördüğümde daha da güzel olmak zorunda mısın?
Ay çok teşekkür ederim, çok zarifsiniz.
Gerçekleri söylüyorum.
Teşekkür ederim.
Amcam müsait mi?
Evet. Behlül Bey geldiler efendim. Buyurun Behlül Bey.
Teşekkürler.
Vay Behlül.
Amcacığım.
Şu halimizi gören kimse aynı evde yaşadığımıza inanmaz ya.
Ya.
Vallahi evin içinde hasret kaldık.
Okul ağırlık verince böyle oluyor haliyle.
Otur bakalım, ne ikram edeyim sana?
Hiç oturmayayım. Seni kaçırmaya geldim.
Hayırdır?
Yeni arabamı kutlamadık daha. Çıkalım da ben de sana şöyle şık bir yemek ısmarlayayım.
2 saat sonra toplantım var.
Ya yetişirsin ya.
Tamam hadi gidelim. Zaten özledim ben de seni. <laughs> Dur.
Pardon.
Gel Nihat gel.
Merhaba, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Çıkıyorsunuz galiba. Projeleri masanıza bırakıyorum.
Yemeğe çıkıyoruz Behlül'le, sen de gel istersen.
Tabii ya. Gelsene.
Teşekkür ederim. Ben toplantıya hazırlanacağım. Siz yetişirsiniz değil mi?
Tabii tabii. Yemek yiyip geleceğim hemen. Yeni arabasını ıslatacağız.
Hayırlı uğurlu olsun.
Sana da kolay gelsin.
Hoşça kal.
Güle güle, afiyet olsun.
Nereye götüreceksin bakalım beni?
Çok güzel bir yer. Sürpriz. Hoşça kal, görüşürüz.
Güle güle Behlül Bey.
350, 480 de burada. Tamamdır.
Alacak verecek kalmadı.
Kalmadı. Kasap da faturayı gönderince koyarız dosyaya.
Hı, konuştum gönderecek. Yalnız gelecek hafta sera için ilaç falan alacağım. Şimdiden söyleyeyim.
Tamam. Ha, Beşirler de geldi.
Nihayet.
Ay öldüm vallahi. Merhaba.
Nerede kaldınız yahu? Kaç saat oldu?
Pazar kalabalıktı, ne yapalım?
Ne oldu? Geç kaldınız da ben merak ettim.
Ana baba günüydü vallahi, adım atılmıyordu. Uzun sürdü haliyle.
Merhaba.
Merhaba, hoş geldiniz.
İstediğim tokayı buldunuz mu?
Bulduk bulduk, gel göstereyim.
Durun bakalım. Önce Beşir'e yardım edin. Yerleştirin şunları.
Gitsinler. Ben hallederim.
Tamam.
Cemile bu kadar heyecanla beklediğine göre çok özel bir şey herhalde.
Yo, toka işte.
Aç çabuk aç.
Aynı rengi bulana kadar pazarın altının üstüne getirdik.
Şükürler olsun. Aa, etiketi ne kadar aynı.
<laughs> Tabii ya, ne sandın? Bir fiyatı farklı. Bu 75 lira. <laughs>
Ya aslansın Nesrin abla ya. Ya Firdevs Hanım 2000 lira vermiş de ne olmuş? İşte aynı mal.
He, nasıl kazıklanıyorlar anla artık.
Ne biliyoruz? Belki o da pazardan alıp marka giyiyorum diye hava atıyordur ha?
He, olur mu olur ha. Boşuna sosyete pazarı demiyorlar.
Aa, abla?
Hı.
Bu yamuk.
Yamuk mu?
Ya dikişine baksana nasıl gidiyor.
Aa, yampiri yampiri.
Ya bak bak burada da defosu var.
Hani nerede?
Allah kahretsin ya.
Kahır bela okuma.
Ya ne yapacağız şimdi abla?
Bilmiyorum.
Anlayacak işte, mahvolduk.
Belki de anlamaz. Ay kaç gündür kaybolduğunu bile fark etmedi. Dikişini mi fark edecek? Boş ver. Biz koyalım yerine. Gördüğü zaman da kendine kızar. Değiştiğini anlamaz. Kendi de şaşırır ben bunu bunca zamandır nasıl görmemişim diye. Evet.
Ben çıkıyorum.
Güle güle.
Yürüyüşe mi?
İzinliyim bugün.
Ya ne güzel.
Firdevs Hanım'ın odası temizlenmemiş hala.
Birazdan halledeceğim.
Çarşafları da değiştirin.
Tamam tamam. Değiştiririz. İyi oldu gitti. Rahat rahat yerine koyarız.
Önce bir ütü geçelim. Kat yerleri belli olmasın.
Hadi çabuk ol ama.
Allah'ım inşallah anlamaz ya, İnşallah.
Hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk.
Pardon. Koltuk ayarlarıyla oynamayın lütfen.
Tamam efendim.
Ne kıymetli arabam var.
Ya amca iki adımlık yer için kendine göre ayarlıyorlar. Ayrıca çok da kıymetli amcam aldı onu bana.